Berat, Buğra, ne yapıyorsunuz?
Balonlarla oynuyoruz baba.
Vay ne güzel balonlar bunlar. Kaç tane balon var burada? bir, iki, üç, dört, bir tane sosis balon beş. Berat sen ne yapıyorsun oğlum? Abi de orada varmış altı şeffaf balon. Benim size bir sürprizim var. Beni takip edin. Çabuk çabuk koş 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 koş.
Tamam.
Berat'ın gözlerini kapat. Sen kendi gözlerini kapat. Şimdi sesime doğru gelin. Açın dediğim zaman açın, tamam mı? Açın bakayım gözlerinizi.
Vay baba!
Bak Berat bak, burada kaç tane balon var.
Bir sürü balon var.
Bu balonları patlatmak ister misiniz?
İsteriz.
Berat sen patlatmak ister misin?
İsterim.
Şimdi ilk önce kim patlatacak? Berat sen mi patlatacaksın, abim patlatsın?
Önce abi.
Abisi şu siyah balonu patlatabilirsin. Berat kulaklarını kapat.
Patlatıyorum.
Patlat.
Bir, iki, üç.
Vay nasıl bir ses çıktı.
Çok ses çıktı.
Şimdi Berat hangi rengi patlatsın abi?
Mavi.
Mavi. Abisi mavi patlat. Geç altına.
Patlatıyorum. Bir, iki, üç.
iki, üç, bum. Ama nasıl ses çıktı?
Çok ses çıktı.
Berat çok ses çıkıyor ya. Kulaklarını kapat. Şimdi sıra beyaz balonda.
Beyaz.
Patlat bakayım, altına gir ama. Aman, aa balonlar düştü. Şimdi sıra sarı balonda. Berat kulaklarını kapat.
Bir, iki, üç.
Abo.
Oo, çok ses çıktı.
Bu vallahi var ya, ev sallandı ev.
Şimdi kırmızı balon.
Şimdi kırmızı balonda, tamam mı Berat?
Tamam.
Berat, kırmızı balonun içinde un var. Ses etme, tamam mı Berat? Şşş. Buğra, Berat'la birlikte sana kırmızı balondan bir sürpriz hazırladık. Onun altına tamamen eğileceksin. Gir altına.
Sürpriz.
Evet sürpriz. Çök dizlerinin üstüne, dizlerinin üstüne çök.
Çöktüm.
Heh, tam altında mısın?
Evet.
üç, iki, bir dediğimde patladı. Onun içinden sürpriz yağacak sana.
Tamam.
Konfeti koyduk, konfeti.
Komedi mi?
Evet.
Yaşasın.
üç, iki, bir, patlat. Al sana konfeti.
Bu ne? Bu ne? Baba göremiyorum, bu ne?
Berat kaç, Berat kaç, Berat kaç. Sen geç bu tarafa.
Ya ne yaptınız baba ya?
Konfeti işte.
Komedi değil bu.
Konfeti, konfeti. Berat kaç, Berat kaç.
Baba!
Buğra sakın gelme. Dur.
Bak sallanırım, annem eve gelince çok kızar ha.
Bak. Ya tamam sakın gelme.
Bak sallanırım, bak sallanırım ha.
Buğra sallanma sakın. Vallahi annem bizi mahveder Buğra. Tamam bak bir daha yapmayacağız, söz.
Bak bir daha yapmayın, bak sallanıyorum.
Ya sallanma sakın.
Bak.
Buğra her tarafın olur bak. Her tarafın olursa annem bizi mahveder. Berat, Berat kaç, Berat, Berat kaç.
Benim her tarafım oldu, benim.
Berat kaç. Buğra gelme Allah aşkına. Buğra tamam dokunma. Buğra tamam. Ya tamam dokunma, sallanma Buğra. Vallahi bak her tarafın olursa annem bizi mahvedecek.
Benim her tarafım oldu, benim.
Tamam biz seni şimdi temizleriz.
Baba.
Berat, Buğra.
Bak bu yeni bir usta.
Yeni mi? Tamam, tamam bilmiyordum.
Evet.
Bir daha yapmayacağız, söz.
Yapmayın ha.
Berat bir daha yapmayacağız değil mi?
Evet.
Söz mü?
Söz ama.
Parmağını böyle yap. Bir ayağını da havaya kaldır. Tamam. Söz veriyoruz. Heh. Bir daha yapmayacağız, <laughs> tamam mı?
Benim size yapacağım şaka çok fena olacak.
Tamam hadi görüşürüz. Git üstünü temizle.
Çok fena olacak bak.
Tamam hadi git üstünü temizle. Bay bay.
Can can.